Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Fiddlesticks oynuyoruz. Karşımızda Kayn var. Elo'muz Plat 3, Plat 2'ye çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. YouTube yorumlarında Almanya'dan doktorumuz ve Beyaz benden rica etmişti Fiddle oynamayı. Ben de dedim ki Fiddle oynamayanın internetine zam yapsınlar dedim. Ve hızlıca Fiddle oynamaya başladım. Çok oynadığım bir şampiyon değil. Hakkını verebilir miyiz? Muhtemelen hayır. Ancak elimizden geleni yapar mıyız? Kesinlikle evet diyeyim. Ormanımın şu kolay kısmını döneyim dostlar. Level 6'ya kadar çok bir aksiyona karışmak istemiyorum. Ondan sonra güzel işler başarırız diyeyim. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Nilah'ın yanında konumumu aldım. Ancak maalesef Nilah AFK. Haydi Nilah. Gel dostum, yaparız. Bizim takım 6'ya 2 geride. Nilah'tan hiç hareket yok. Neyse ben de alayım bari. Nilah şimdi geldi. Şöyle kombolasak, şöyle biraz da böyle bir şeyler yapsak. Yuumi'yi çıkarmayı başardık. Belki Nilah biraz daha önce bir tepki verse <laughs> bu iş olurdu diyeyim. Quinn'e bir kameraya çevireyim. Ne yapacak? Quinn çıkarmayı başarabildi mi? Quinn de kaydı kesti. Dostlar maç 7'ye 5'e geldi. Tamam. Dostlar şöyle alt koridora doğru yaklaştım. Ultime 10 saniye var. Burada bir şeyler yapmayı planlıyorum. 6 saniye, 5 saniye. Nilah, Nilah, Nilah. Biraz bekle dostum. Gördüler, gördüler. Şurada muhtemelen totem var. Hemen şu totemi bir temizleyelim. Ondan sonra eminim ki burada bir fırsat bulacağız dostlar. Şöyle bir şey yapalım. Bu arada tapımızın durumu <laughs> biraz vahim şu anda. Aha, abi, bir kill aldı. Tamam, güzel güzel güzel. Nilah fena oynamıyor dostlar. Quinn'e pek bir şey diyemiyorum. Değişik bir pick. Bakalım nasıl sonuçlanacak bizim için. Tamam. Dostlar alt koridora tekrar yaklaştım. Orada kavga çıktı. Nilah tek başına girdi. Ben de şöyle usul usul gidiyorum ama. Tamam, bir şey çıkartamayacağız. Bir şey çıkartamayacağız. Ancak gene de eğer ısrarcı olursa karşı takım. Hadi bir deneyelim. Kaç. Bu kadar. Bu kadar olur. Bu kadar olur. Bu kadar olur. Kayn geldi. Bu iyi olmadı bizim için. Aslında tam atlarken Kayn'ı da köşeden görmüştüm. Açıkçası. Tamam. Nilah'ı yaktık bu hikayede. <laughs> Ekko aşağıya doğru geliyor. Tamam. Quinn bir kill çıkarmayı başardı. Fena değil, iş görür dostlar. Bakalım Ekko bir şey yapabilecek mi? Haydi dostum Ekko, yap hareketini diyeyim ama Quinn'in oradan çıkması biraz zor. Maalesef Akali'ye kill'i verdi. Evet, haydi Ekko. Tamam. Ekko da oradan 1-2 kill çıkartır diye düşünüyorum. Ben hemen şöyle bir şeyler yapayım dostlar. Ondan sonra döneyim Ejder'e başlayayım hızlıca. Haydi bakalım. Tamam. Dostlar Ejder'i aldık. Hemen hızlıca yukarı böceklere doğru ilerliyorum. İlk 3 böceği Kayn almıştı. İkinci 3 böceği de biz almak istiyoruz diyeceğim ama Tamam. Bu kadar oldu. Bir tanesini almayı başardık. Burada Karma'nın başı biraz belada gibi sanki. Şöyle bir bekleyeceğim. Kayn buralarda bir yerde, ona çok bir şey yapamıyor. Aha yaptık, vallahi yaptık. <laughs> Tamam tamam, bu olur işte, bu olur işte. Kayn orada bekleyince oradan bir kill çıkarmayı başardık. Alt koridordan kötü bir haber geldi. Eyvah eyvah diyelim. Neyse haydi bakalım. Aha Nasus geliyor. Tamam. Nasus'la biraz takılacağız burada. Ay, <laughs> biraz kötü oynadım sanki. Hafiften arkaya kayıtlayıp belki Q'mun gelmesini bekleseydim bir şansımız olabilirdi. İntikamı alırımı. Hadi bakalım. Skor 12'ye 11. Kafa kafaya kıyasıya bir maç devam ediyor. Tamam dostlar. Dostlar burada bir savaş çıktı. Ben de oraya doğru ilerliyorum. Şöyle en azından bir korkutayım. Akali'ye bir şey yapabilir miyiz? Vallahi yaparız. Yapamayız, yapamayız. Ultimiz anca şimdi geldi. Bu iyi olmadı bizim takım için. Tam ultime 2 saniye falan vardı. Neyse, NT diyelim. Karşı takım 16'ya 11 önde. Quinn support fena bir iş çıkarmadı bence dostlar. Elinden geleni yapıyor diyebilirim. Ekko'yu biraz kıstırmışlar. Ben oraya yaklaşsam. Ekko'nun ultisi gelmek üzere. Ekko dostum, nerede buluşur seninle? Şurada buluşalım mı Ekko? Burada buluşsak? Tamam. Ekko gelirim dedi. Ben de şöyle hafiften yanaşıyorum. Bizim takımdan FF sesleri yükselmeye başladı. <laughs> Biz tabii ki hayır veriyoruz FF'lere diyeyim. Tamam. Bir baktık bir şey çıkartmayı. Tamam ya, başarırız valla. Başarırız. Geldim. Tamam, bu olur. Şöyle bir devamını getirebilir miyiz diye bakalım. Koş dostum koş, ayağına taş değmesin. Bu da iş görür. Geriye bir tek Yuumi kaldı. Yuumi. Haydi bakalım, Yuumi'yi de çıkarmayı başardık. Nasus nerede bilmiyorum. Kayn buralarda. Elimde Q'da. Kayn'ı görür gelmez şöyle bir şeyler yapacağım. Tamam. Bir adım geriye atalım. Vallahi helal olsun Dila. Hem yaşamayı başardı hem de Kayn'ı çıkardı. İş görür. Hızlıca bu kuleyi alalım. Ondan sonra topuklayalım dostlar. Bu maç için içimde garip bir his var. Zorlu bir maç bizi bekliyor diyebilirim. Tamam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Jinx burada yanlış yerlerde geziyor. Ejder öncesi kötü bir rotasyonla ilerledi. Ejder'i şöyle yavaşça dışarı çekeceğim. Ekko alt koridorda. Quinn bana yardım eder mi? Etmez. <laughs> Tamam. Ben şöyle geldim. Devam edeyim. Yukarıda karmamız bir kere daha yattı dostlar. 1-5-2 oynuyor. Bizi biraz zora soktu. Ben aslında Quinn'den bekliyordum.
<laughs> Benzer bir performansı yalnız Karma'dan gelmesi beni açıkçası biraz şaşırttı. Quinn de support Quinn'e oldukça güzel iş çıkartıyor. Ejderi neredeyse almak üzereyiz. Bu bizim ikinci ejderimiz olacak. Kayn da orta koridorda kendi kendine takılıyor diyelim. Haydi bakalım, dakika 17'de 117 farmımız, 2-1-7'de skorumuz var. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Akali burada bizim kuleyi biraz darlamış. Ben de Akali'ye biraz müdahale edeyim şöyle hafifinden. Hoppa. <laughs> Güzel bir ulti oldu. Güzel bir açıda yakaladık Akali'yi. Dolayısıyla cezalandırmayı başardık. Kayn alt tarafta. Şu vuramadım. Tamam. Kayn alt tarafta. Dolayısıyla ben şöyle hafiften bir alamete sataşayım. Karma da yardım ederim dedi. Sağ olsun. Tamam. Karma yalnız Nasus'u buraya getirme, tamam mı dostum? <laughs> Haydi bakalım. Şimdilik maç fena değil diyebilirim dostlar. 18-17 kafa kafaya devam ediyor. Yalnız Nasus daha oyuna dahil olmadı. Nasus oyuna dahil olunca nasıl bir sahneyle karşılaşacağız onu tam bilemiyorum açıkçası. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Alametimizi alalım, devam edelim. Hadi bakalım. Dostlar bizim takım Jinx'in peşinde. Ben de üstten kapattım. Bakalım şurada Jinx'le buluşabilir miyiz? Vallahi buluşuruz. Vallahi buluşuruz. Akali'yi korkutalım. Akali'yi korkutalım. Tamam. Tam istediğimiz gibi olmadı orada. Bence Nilah'ı vermesek daha yakışıklı dururdu yapmış olduğumuz oyun. Aha, aha dostlar. Dostlar. Evet, bu sefer farklı olacak Nasus. Bu sefer farklı olacak dostum. Bu sefer farklı olacak. Hissediyorum Nasus. Ne? <laughs> Bu sefer farklı olmayacak. <laughs> Maalesef Nasus'a bulaştık ve bir kere daha yamulduk. Yanımızda da Ekko'yu yaktık mı? Umarım çıkmayı başarırız. Devam dostlar. Dostlar şöyle orta koridora doğru yaklaşıyorum. Ekko burada, ben buradayım. Bakalım bir oyun çıkacak mı buradan? Ekko bir hareketler yapıyor. Ben de şöyle bir ultime basayım. En azından Jinx, Lulu, Mulu bir şeyler yok mu? Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kaç. Tamam kaç. Biraz daha kaçayım. Akali falan acaba üstüme atlamak ister mi? Zhonya'm var. Ona güveniyorum açıkçası. Haydi Akali gel. Tamam gelmedi. Hala gelmedi. Acaba baitlemeye çalışırken ölecek miyiz burada? O biraz şüphe yaratıyor bende. Neyse daha fazla risk atmayalım. Karma da geldi. Dönelim. Dostlar bizim takım Nasus'u kıstırdı. Ben de hemen oraya gidiyorum. Çünkü Nasus'tan <laughs> sormak istediğim bir hesabım var. Bu oyunda iki ölümümüz var. İkisi de Nasus elinden. Salın bana bu kili dostlar. İntikamımı alayım derken tamam, kill Nilah'a kaldı. İş görür diyelim. 4 kişi toplandık. Nasus'u anca kesmeyi <laughs> başardık.
Maç 25'e 22, oldukça kafa kafaya. Birazdan ejder var. 25 saniye sonra orada buluşuruz dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Karşı takım çaktırmadan Baron'a başlamış. Biz Nasus'la uğraşırken Queen orayı darlıyor. Karma yaklaştı. Ekko geliyor. Karşı takımdan bu bir satış mı değil mi acaba? Ben de yaklaştım. Akali'ye eğer bir korkutmayı başarırsam bu iş olur. Karşı takım hala Baron'a devam ediyor. Ben de geldim dostlar. Smite'ım var. Smite'ım var. Yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Şöyle bir şey yapayım. Şu baronu bir alalım. Ondan sonra bir de şöyle bir şey yapalım. Şu Jinx'e burada bir merhaba diyelim dostlar. Jinx maalesef dostum. Buradan çıkmam mümkün değil. Baron da bizde. Karşı takımdan da herkesi kestik. Bir de üstüne gidip şuradan ejderi alırsak tadından yenmez. Haydi bakalım. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Ejder'e ulaştım. Bizim takımda bu arada Nasus'u kesti midde. Orta koridorda baskıları var. Bence artık çıkmaları lazım. Daha fazla ısrarcı olmamaları gerekiyor. Güzel bir reset alma zamanı. Çıkın artık dostlar. Çıkın. Kötü olur orası. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Yavaş yavaş bizim takımda geriye doğru gidiyor. Akali onları kovalıyor. Eğer bir ters bir açı yakalayabilirsem belki benim burada bir ulti imkanım olabilir. Şuraya bir bakalım. Bakan eden kimse var mı? Kayn burada. Gelecek mi? Bence gelmeyecektir. Aha geliyor. Geliyor mu? Çıkacak mı burada bir şeyler dostlar? Var mı burada bir şeyler? Jinx var. Geliyorum. Geliyorum dostlar. Geliyorum. Jinx. Ay, Jinx yakalayamadık. Nilah Jinx yakalar mı? Yok. O da yakalayamadı. Nasus burada. Nasus git. Nasus git. Nasus'u bir korkutmam lazım acil. Tamam. Keşke şuna biraz vursak ya. 3, 2, 1 korkutabiliyor muyuz? Gene Nasus'a yattık. <laughs> Ya dostlar takıma dedim reset alalım, reset alalım. Sonra ben geldim batırdım. Burası bana yazar. Dakika 25, 155 farm, 4-3-10 skor. Devam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Karşı takım hafif hafif toplanmaya başladı. Ben de şöyle bir hareketimi yapacağım. Batırdım, batırdım. Tamam. <laughs> Queen falan gelirim dedi. Maalesef görüşleri varmış. Yakalandık dostlar. Belki şu ultileri atmadan önce buraları bir tarasak hiç fena olmaz diyeyim. Neyse haydi bakalım. Bir dakika boyunca bence bir olaya karışmasak iyi olur. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Bizim takım bir olaylar çıkardı. Kayn'ı burada paketlemeye çalışıyorlar. Kayn çıkmayı başardı. Başaramadı. Nilah Kayn'ı çıkardı. Benim ultim 30 saniye sonra, bu iyi değil. Ancak şöyle Nasus'u biraz uzak tutmaya belki yeter. Queen. Queen vur buna bir tane. Geliyor üstüme Queen. Tamam. Tamam bu olur. Bu olur. Nasus gel buraya. <laughs> Acaba şimdi gidip o inhiyi alabilir miyim? Bunun için maalesef katledilmiştik. Şimdi gidip şu inhiyle yarım kalan işimizi bir tamamlayalım. Durumumuz fena değil. Maç 30'a 33 oldukça kafa kafaya. Ancak o karşı takımı bence Nasus ayakta tutuyor dostlar. 9 anam gelmiş bile. Ah, basamadım Zhonya'ya tam. <laughs> Tam korkutup bitimine hazırlamaya çalışmıştık. Neyse, ölüp ölüp duruyoruz. Hadi bakalım. Devam dostlar. Ha yok, bir kapatmayayım. Bir devam edeyim. Bizim takım bitirir mi? Yok. Tamam, çıkıyorlar. Hadi bakalım. Ejder geliyor. Alırsak 4. ejderimiz olacak. Orada buluşuruz. Tamam. Dostlar, Ejder'e 10 saniye var. Bizim takım alt koridorda Akali'ye sataşıyor şu anda. Akali'yi kıstırdılar ve Akali'yi çıkarmayı başardılar. Eğer Kayn'a bu ejderi smite'latmazsak bence iş görür diyelim. Hatta ben önce hiç ejderi değil, direkt Kayn'ın üstüne doğru gideyim dostlar. Orada bir şeyler oluyor. Nasus orada, Kayn orada, herkes orada. Oyun bile biter buradan dostlar. Ben geliyorum dedim. Daldım. Şöyle bir şey yapayım, bir de böyle bir şey yapayım. Ondan sonra başlayalım çekmeye. Bir şey yapabiliyor muyuz? Var mı dostlar bunun devamı? Var mı bir şeyler? Eyvah, bu Nasus çok fena ya. <laughs> Tamam. Beyler, Jinx oyunu bitiriyor. Beyler, beyler. Biriniz yardım etsin. Ben de ejderi alayım. Tamam. Eko dönüyor. Ben şöyle hemen hızlıca geleyim. Bu ejderi alayım. Bu bizim 4. ejderimiz olacak. İş görür diyelim. Dakika 29. Ay, W'mu bozdurdum. Neyse. Acemilik, acemilik. Dakika 29. 171 farmımız. 4-4-12'de skorumuz var. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Ejderi aldık. Bizim takım iki kişi ayıkladı. Jinx ve Akali'yi Baron'a başladılar. Nasus alt koridoru itiyor. Ben de hemen yerimi aldım. Baron'un yanında takım arkadaşlarımla birlikte bunu hızlı bir şekilde çıkarmaya çalışalım. Hemen şöyle B'ye basayım. Nasus'un push'unu engellememiz lazım. Kayn burada bir durdurma çalıştı mı? Yok. Baron aldıktan sonra basaydım keşke. Tamam. Evet. Fazla bir itmelerine izin vermedik. Bizim takım Nasus'u burada keserse bu bizim için harika bir şey olur. Ben de hafif oraya doğru yaklaşayım. Çok bir şey yapabileceğimi sanmıyorum ancak gene de fayda faydadır diyelim. Dostlar tutun o Nasus'u. Bırakmam. Bırakmam. Nasus. Artık Nasus'un bu hükümranlığına bir son verelim. Ondan sonra maalesef ultim yok. 74 saniye atmam gerekli miydi, gereksiz miydi tam emin değilim. Onun yorumunu sizlere bırakayım. Belki çıkardı, belki çıkmaz bilmiyorum ama hem flash hem ulti bana biraz sanki fazlaymış gibi geldi. Şöyle midden baskımızı. Evet, bizim support Kayn adalet dağıtıyor. Kayn'ı çıkarmayı başardı.
Tamam, karşı takımın Nexus kulelerine dayandık. Haydi bakalım. Burada direnişimizi yapacağız. Gözüm Akali'de diyecektim. Akali gölgesinin içinde yattı. Dostlar, hiç fena olmadı. Bu maçı kazanmamıza birlikte Plat 2'ye bir kez daha yükseldik. Bakalım devamını getirebilecek miyiz? Yarın gece saatler 12.00'ı gösterdiğinde tekrar görüşmek üzere. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.